Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz çift kişilik çiçek desenli nevresim takımı, 510 lira. Süper, yumuşak ve cilt dostu, banyo havlusu tanesi, 73 lira. Bayan, düz renkli rahat, spor ayakkabı, 295 lira. Katlanabilir, 4 adet, depolama kutusu, 258 lira. 3 adet, fırın tepsileri, 24 santim, boyutunda, 280 lira. Seramik, kahve, fincan takımı, 550 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Güral, porselen 24 parça yemek takımı, 1899 lira. Altılı, desenli porselen servis tabağı sunum tabağı, 980 lira. 24 parça, 6 kişilik Kütahya porselen yemek takımı, 1690 lira. Altılı, kulplu bardak, 220 lira. Üçlü, cam yaldızlı sunum seti, 180 lira. 4 bölmeli, kapaklı kahvaltı saklama seti, 250 lira. Kütahya, porselen 24 parça, fileli yemek takımı, 1850 lira. Su, geçirmez yatak örtüsü, 320 lira. Çift kişilik limon desenli nevresim takımı, 399 lira. Bohem, desenli nevresim takımı, 408 lira. 12 adet, balık pulu desenli cam bardak tanesi, 55 lira. Seramik, kahve fincan takımı, 499 lira. Yumuşak, tabanlı sandalet, 305 lira. Ahşap, çekmeceli takı kutusu, 399 lira. Çok amaçlı emaye taze tutmak kase seti, 544 lira. 4 adet, araba güneşlik pencere, 150 lira. Deri düz renk omuz çantası, 350 lira. 4 çekmeceli, depolama organizatör ünitesi, 410 lira. 16 parça, paslanmaz çelik tencere tava seti, 3100 lira. Seramik, ekmek sepeti, 450 lira. Boncuklu, elastik bant boyunda, bağlamalı sandalet, 175 lira. Porland, 6 kişilik 12 parça Türk kahve takımı, 399 lira. Üçlü, çelik paslanmaz saklama kabı 17-19-21 santim boyutlarında, 245 lira. Madame, Koka mikrofiber elyaf yorgan, 400 lira. Beşli, emaye kase seti, 686 lira. Leopar, desenli nevresim takımı, 440 lira.
Güral, porselen 18 parça 6 kişilik yemek takımı, 1885 lira. Metal, saklama kutusu tanesi, 199 lira. Arzum, dijital ekran 5 litre kapasiteli, stand mikser 3 yıl garantili, 5075 lira. Arzum, yağsız fritöz airfry, 4 litre kapasiteli 4 yıl garantili, 1739 lira. Yataş, tek kişilik nevresim seti, 370 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Şık, sarkıt tasarımı avize, 350 lira. Metal, emaye sürahi, 499 lira. Karbon, çelik fırın tepsisi, 208 lira. Karaca, üçlü saklama kabı seti, 249 lira. Karaca, ikili yağlık sirkelik, 399 lira. 1 adet, düz renk yumuşak polar battaniye, 490 lira. Çiçekli, dantelli cam çorap tanesi, 50 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Torbalı 5 yıl garantili elektrikli süpürge, 3264 lira. 40x40 santim boyutunda lazer mutfak kafe duvar saati, 172 lira. Karaca, 3 parça cam tatlı servis seti tanesi, 115 lira. Emsan, kek kalıbı, 315 lira. 5 parça, lüks banyo seti, 249 lira. Kütahya, porselen 24 parça yemek takımı, 1310 lira. 30 santim boyutunda altın renk kulplu, granit karnıyarık tenceresi, 590 lira. Kadın, günlük açık burunlu sandalet, 299 lira. La Sera 3 parça kavanoz, 170 lira. Tepsili, 3 adet metal saklama kabı, 350 lira. Çift kişilik koyu gri yaprak nevresim takımı, 310 lira. Fermuarlı, haki bebek bezi çantası, 178 lira. 30 parça, çubuk model 6 kişilik çatal kaşık takımı, 250 lira. Emsan, ekmek kutusu, 280 lira. Paşabahçe, servis tabağı toplamı, 210 lira. Çiçek, desenli keten karışımlı masa runleri, 123 lira. Kristal cam şeker kapaklı kavanoz 285 lira. Seyahat diş fırçası saklama kutusu 158 lira. Bayan, ayarlanabilir askı el kol ve omuz çantası, 310 lira.
Kütahya porselen 24 parça 6 kişilik yemek takımı 1649 lira. 8 adet, arkilik el örgü ipliği tanesi, 25 lira. 2 adet, kapaklı yapışmaz sos tavası, 275 lira. Taş, ev çaydanlık takımı, 415 lira. 5 adet, açık mavi el örgü ipi tanesi, 67 lira. Altılı, 3 bölmeli dikdörtgen saklama kabı tanesi, 31 lira. 13 santim boyutunda beyaz porselen çorba kasesi, 125 lira. 6 adet, dikdörtgen sebze meyve saklama kabı, 165 lira. Paslanmaz, çelik masa üstü altılı mıknatıslı baharat takımı, 299 lira. 3 adet, çizgili el havlu seti, 143 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Çift taraflı, uzayabilen ayarlanabilir çekmece içi kaşıklık, 125 lira. Altılı vakumlu, kapaklı cam kavanoz baharatlık seti, 160 lira. Paşabahçe, borcam beton kek kalıbı, 120 lira. Karaca, 12 parça cam mat gold çay seti, 200 lira. Yanaklı büyük meyve, ziyafet tabağı 30 santim boyutunda, 239 lira. Sağlam, plastik tabure fiyatı, 149 lira. Granit kek tavası, 250 lira. 6 adet, arkilik örgü ipi tanesi, 32 lira. 6 adet beyaz, 16 santim boyutunda çorba, salata meyve kasesi, 280 lira. Şafır, Türk kahve makinesi 3 yıl garantili, 999 lira. Yapışmaz, mermer kaplamalı kızartma tavası, 135 lira. Plastik, dolap saklama organizatörü, 350 lira. Üçlü çelik saklama kabı, 165 lira. Üçlü, gıda saklama kabı, 85 lira. Porselen, kahve fincan takımı, 325 lira. 12 parça 4 kişilik yemek takımı, 1590 lira. 12 parça, 6 kişilik boncuklu kahve fincan takımı, 325 lira. Plastik 4 çekmeceli, kapaklı komodin sebzelik, 400 lira. 8'li standı baharat seti, 230 lira. Bambu 13 parça kahve seti, toplam 299 lira fiyatı. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.